25 euroymuş bir saati. Şu az önceki geçenin. Hepinize Amsterdam'dan selamlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir oradayız, bir buradayız. Bugün de Hollanda'dayız. Niye geldik Amsterdam'a? Daha doğrusu Hollanda'ya. Çok sevdiğim bir arkadaşımın düğünü var 2 gün sonra. Şimdi gelmişken de işte burada size böyle bir vlog yapayım dedim. Siz şimdi benim sabah evden çıkıp işte trene binip havaalanına gidip yolculuğun başladığı zamandan itibaren izleyeceksiniz. Ulan ben geldim, güneş açıyor, görüyorsunuz değil mi? Gül cemalim nasıl buraya bir şey getirdi. Normalde Hollanda havası, şu tarafa bakarsanız şöyle göstereyim size. Böyleydi hava ilk indiğim zaman. Şimdi merkeze gelince böyle güneşli olmaya başladı. Soğuk ama burası. İsviçre yanıyor. Cayır cayır. 30 derece falan. O yüzden ben böyle gördüğünüz gibi şort, tişört, terlik. Arkadaşlar günaydın. Saat 5.30 falan. 5'i 20 geçiyor hatta şu an. Oha. <laughs> Adamın camı açık, horlama sesi geliyor sokağa. Trene yetişmeye çalışıyorum şimdi. 10 dakika sonra tren var. Evden gara yürüyorum. Cenevre Havaalanı'ndan bineceğim bu arada. Ondan sonra da Amsterdam'a ineceğiz inşallah. 2 saat falan uyudum anca. Çok uyuyamadım. Düğün için giyeceğim eşyaları ayarlıyordum. Kombinler bilmem neler. Hangi ayakkabıyı giysem, ne alsam yanıma falan diye. Onlarla uğraştım. Gittim bir de ondan önce spora. Spordan da zaten geç döndüm falan. Neyse, sıkıntı yok. Bugün Amsterdam'dayız. Bir sıkıntı olmazsa. Şimdi size tren tam saatine gelecek mi onu göstermek istiyorum. Şu an saat 5.34. Gördüğünüz gibi 5.35'te gelmesi lazım. Tam 35 olurken göstermem lazımdı. Şimdi oldu. Çekemedim o ara. Keşke kayıtta kalsaydım. Arkadaşlar sabahın köründe UFC izliyorum. Hamzat'ın maçı var. Biliyorsunuz şu Dağıstanlar falan UFC'de çok şey oldu ya. Bu da Çeçen zaten. O gelecek birazdan.
Şunu bileniniz vardır. Değişik bir tipleme. Hemen departure'ı bulmamız lazım. Çok oyalanmadan. Güvenlikten geçtik arkadaşlar. Şimdi gate'i bulacağım. Şuradan bir bakayım. Az önce göremedim. Niyeyse yazmıyordu. Şurada en altta şimdi çıktı. D25. Neyse bulalım hemen gate'imizi de. Geç kalmayalım. İşte Avrupa içinde oturumunuz olunca çok rahat bir şekilde hemen geçebiliyorsunuz. Hiç pasaportla falan uğraşmıyorsunuz ya. O yüzden aynı Türkiye içinde Ankara'dan İstanbul'a uçar gibi çok rahat oluyor yani. Daha güneş doğmadı ha. Ben de hava kapalı gibi görüyordum. Dedim ki her gün güneşliydi, bugün niye böyle yağmurlu gibi? Meğer yağmurdan değilmiş yani. Güneş doğmamış da. Doğmadı güneşim. EasyJet'le gidiyoruz. Ya ne dangalak bir şey koymuşlar. Speedy boarding diye bir şey galiba, ona da ekstra para alıyorlar. Milleti geçirdiler geçirdiler yani, ne işe yarıyorsa. Bekle, zaten herkes binecek yani. Çok acayipti. Bir oraya yönlendirdiler, bir buraya. İyi, cam kenarına denk gelmiş. Bunu seçerken de para ödüyorsunuz ya normalde. Ben rastgele seçmiştim, bura denk gelmiş. Arkadaşlar indim. Bir kahve içeceğim. Kahvaltı yapacağım. Şuradan birkaç bir şey bakalım. Hava buz gibi. Gelirken de bir şey almadım üstüme. Mal gibi. <laughs> Turist Ömer gibi geldim buraya. Bir indim var ya. Ama affedersiniz de göt kesiyor yani. Ya İsviçre'nin gözünü seveyim ya. Her yeri böyle değil tabii de. Benim olduğum, yaşadığım bölge mükemmel yani. Kaç gündür günlük güneşlik. Hava 30 derece yani. Şu an orada bayağı iyi. Gece çıktım sabaha karşı, hafif serindi. Yine de çok iyiydi. Buraya geldim. Vallahi soğuk. Para change etmemiz lazım. Burada bir change office var da kimse yok. Şuraya da bir bankamatik gibi bir şey koymuşlar. Orada da kartın varsa kartı sokup da çekebiliyorsun galiba. Neyse şu arkada gördüğünüz gibi. Kimse yok, kimse çalışmıyor. Nereden döndüreceğim bilmiyorum. Bir 200-250 frankı euro yapmamız lazım. İsviçre'de normalde gidip de bankamatiklerden direkt euroya da frank olarak çekebiliyorsunuz. Hangisini istiyorsanız iki seçenek de var. Orada çok dışarıdan gelenler olduğu için o yüzden euroda şeyi de koymuşlar, opsiyonu. Ama ben çekmedim. Zamanım yoktu, çekemedim. Burada change ederim diye. Şimdi arıyoruz havaalanının içinde. Ama nerede bulurum bilmiyorum. Orada çalışan da yoktu. Olmazsa merkeze geçince şey yapacağız buradan. Hızlıca bilgi vereyim. Bakın şurada train tickets'lar var ya. Buradan gelip One Way'e basıyorsunuz. 6.70 mi neydi? Aynen, buradan seçip de biletinizi alabiliyorsunuz gidebilmek için. Sonra o çıkan bileti de bunlara okutacaksınız. Okutmadan binmeyin trenlere. Büyük ihtimalle cezası var. Önce buradan bir check-in yapmanız lazım kendi şeyinizi. Şuradan da direkt tabelalardan okursunuz, ekranlardan. 39 geçe varmış. 10 dakikası var. 3'ten bineceğiz. Burası 1-2 peronlara iniyor. 3-4'te karşıda.
Şimdi tam böyle Ağustos'ta ilk defa geliyorum ben de. Herhalde bir 4-5 sefer geldim ben Amsterdam'a ama farklı farklı zamanlarda. Ta 2017-2018'lerde falan da gelmiştim bir iki kere falan. Güzeldi yani o zamanda. Ama şimdi gördüğünüz gibi kalabalık şehir. Amsterdam yani adı üstünde. Ne diyebilirsin ki? Şimdi gezelim, bir bisiklet kiralayacağız. Öyle bir planım var. Bisikletle şehri gezeceğiz. O yüzden şöyle merkeze doğru gidelim. Bisikletçiyi falan da bulalım. Size havaalanında başıma geleni anlatayım. Şu cadde ne güzelmiş ha. Burada bir ara Simit Sarayı falan vardı. Kapandı mı acaba? Varsa bir Simit Sarayı'na gidebilirim. Aklınızda olsun. Gelip de buraya para change edecekseniz. Ben şimdi frankla geldim buraya. Havaalanında değiştiririm diye. Arkadaşlar ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Burada Türk lirasını çevirip de euro almak, dolar almak gibi değilmiş. Siz de mesela Türkiye'den gelip de burada dolar bozdurmaya kalkarsanız yani %20, %30 kaybınız olacak. Adama 220 frank falan verdim. Normalde internetten baktım, bana 232 frank, euro geri vermesi lazım. Kaç para dedi biliyor musunuz? 187 euro verebilirim dedi. İnanamadım ya. Şok oldum. Sen dedim dalga mı geçiyorsun aga benimle? 50 euro lan bu. Havaya atacağım yani parayı, düşünün. Ondan sonra vazgeçtim. Kartla halledeceğim her şeyi yani şimdi. Elimde olmasa da olur anasını satayım nakit para. İsviçre'den sonra nereyi tercih edersin, nerede yaşamak istersin deseler belki İngiltere olabilir ama İngiltere'den önce bura olur büyük ihtimalle. Önce bir kahve falan içelim de havaalanında şu currency işleriyle uğraşmaktan, para change edeceğiz, o mu olacak, bu mu olacak diye ona buna bakmaktan daha bir şey yemedim. Kaldırımı kullanamıyorsun anasını satayım bisikletten. Biz de bisikletimizi kiralayacağız. Onu da size gösteririm. Siz de geldiğiniz zaman öyle bir şey yapabilirsiniz. Yani günlük kiralanıyor, 3 saatlik kiralanıyor falan. Burada böyle yürüyerek gezmek de güzel olur da hani ben bu sefer farklı bir şey yapayım dedim. Hep geldiğimizde ara sokaklarını, bu işte merkezi yerlerini falan geziyorduk. O yüzden bir de bu Hollanda'nın waffle'ı meşhur galiba. Benim en sevdiğim atıştırmalık İsviçre'de. Göstermiş midir belki size daha önce. Hollanda waffle'ı mı bilmiyorum da bir markanın böyle ballı bir waffle'ı var. Kondomları görüyor musunuz? Değişik değişik. <laughs> Ne yazmışlar bunlara? Ha, hepsinin bir şeyi var bu arada. World's First Condom Specialty Shop. Oha! Dünyanın ilk özel kondom şeyiymiş. Mağazası. Aa, şurada da bir şeyler var. Şurada da bir şeyler var. Değişik.
İçeride herhalde sadece kondom var. Oha oğlum, harbiden çok acayipmiş ha. Bak o kadar geldim gittim. Böyle değişik şeylere hiç bakmamışım. Hani görmemişim yani o zaman. Herhalde kondom üzerine satıyorlar her şeyi. Başka bir şey yok. Adamların adı zaten kondomeriymiş. <laughs> Çok yaratıcı ama. Beğendim. Neyse şöyle yürüyelim. Aa, şurada şey var. Dunkin' Donut mı? Donut. Ulan ilk yerken bu donatı var ya, yiyeceğim zaman yani hiç denememiştim. 2015'te mi ne Almanya'ya geldiğim zaman işte öyle bir şey sanıyorum ki böyle pufuduk mufuduk çok güzel bir şey sanıyorum. Bir yedim, bu kadar şekerli bir şey olamaz. Çok şekerli. Öyle olduğu için de bayıyor bir yerden sonra. Burası da meşhur Dom Meydanı. Dom'du galiba ismi. Yani çok da bir şey de yok da. Bayağı kalabalık oluyor işte, meşhur bir meydanı. Şu köşede bir tane Madame Tussauds müzesi var. Oraya çok meşhur diyorlardı. Hiç girmedim. İçeride işte bal mumu heykeller falan var galiba böyle ünlülerin. Videolarda izliyorum. Geçen size söylediğim motosikletli kadını, motosikletli dünyayı geziyor kadın. Hollandalı. Ben işte Hollandalıyım falan diyor. Ta nerede? Afrika'nın köyündekiler bile Amsterdam Amsterdam diyor kadına yani. Şimdi Burger King'den kahve alacağım da. Yani burası idare eder. Çok yine ucuz diyemem. Herhalde pahalanmış son zamanlarda ya. Ben kaç sene önce geldiğimde bu kadar pahalı değildi buralarda. Starbucks'ta bile bu paraya içiyordun yani cappuccino'yu falan. Şimdi Burger King'de bu para olmuş. Bakın kahvaltıda ne var. Akşam hazırladığım protein cake. Mükemmel. Şimdi bir gömeceğim bunu. Air fryer'da yaptım. Kahvemi de aldım şimdi. Oturdum Burger King'in üstüne. Şöyle de yoldan geçenleri izliyorum. Burası da çikolatacı. Bakın waffle'lar şunlar. Benim şeyde yediğim. İsviçre'de yediğim. Belki burada bile o kadar güzel değildir. Migros'tan alıyordum ben. Bakalım neler göreceğiz. Bizim kiralamacıya bakarken öyle. Burada da kiralamacı varmış. Millet bakın bisikletlerini almış çıktı şimdi. <laughs> Böyle bir de süslemişler bazılarının önlerini falan. Çok güzel. Sokağı 500 milyon kişi birden temizliyor. Şuna bakın. Adamlar ne yapsın buranın pisliğine yani. Ya bu kadar turistin geldiği bir yer çok normal. Zaten çok şikayetçilermiş buranın yerlileri falan da. Bir ara şeyi yasaklamışlardı. Geçen de bir arkadaşımla konuşuyorduk da işte bazı yerlerde böyle alkol alamazsınız falan gibi. Sonra biliyorsunuz burada bizim Türkiye'de olan yasaklı maddeler serbest ya. Onları da içtiğiniz yerlerde falan normalde her yerde içiliyormuş daha önce. Sonradan onu da yasaklamışlar.
Sadece coffee shop'larda içebiliyorsunuz. Onların böyle normal kafeleri falan var. Oralarda içebiliyorsunuz. Şöyle yürüyelim bakalım. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Kafamıza göre geziyoruz işte. Bakın arkadaşlar. Kanabis içmeyin diyor. 100 euro da cezası varmış. Yani size söylediğim gibi yasak sokaklarda. Önceden böyle değildi bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar bu sefer şansıma çok şey değil. Kalabalık değil. Ben bu merkeze falan geldiğimiz zaman geçen sefer var ya böyle yürüyemiyordun, geçemiyordun milletten yani. Şimdi herhalde sezonu mu değildir, millet geldi gitti mi ne olduysa gayet iyi yani. Sokaklar falan boş. Rahat rahat böyle yürüyüp görebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Bu arada az önce şans eseri şu arkada Red Light'a denk geldim biliyorsunuz. İşte orada bazı hayat kadınları mı diyeyim artık seks işçileri mi diyeyim. Onlar falan var. Öyle bir yerde var bir sokağı. Orada tabii görüntü falan alamıyorsunuz. Ya ama çok ilginç. <laughs> Kadın bu tarafta hemen böyle camlı bir bölmede işte gelene geçene selam veriyor, bir şeyler yapıyor falan. Hemen yanında kafede millet yemek yiyor. <laughs> Belki işte öğle arasında yemeğini yiyor yani. Çok acayip bir memleket ya harbi. Ne yapsak? Hadi gidelim bisikleti kiralayalım artık yeter. Adam su içerken aklıma geldi de ayaklarım da ıslanmasa çoraplarım falan. İçme suyu varmış şurada, çok güzel. Hayrat. Güzel ya memleket. Benim için de böyle bir değişiklik oldu. Birkaç gün kaçmış oldum İsviçre'den. Biraz arkadaşlar olduğunuz yeri değiştirmek insana iyi geliyor. Sürekli aynı yerde aynı yerde. Aa bakın vintage şeyler falan da var. Şöyle. Bakın sokakta adamlar bir şeyler satıyorlar. Şu karşıda da var. Wi-Fi istemiyoruz. Var internetimiz. Rent bike, rent a bike .nl diye bir site. Buraya giriyorsunuz. Şurada location'ı var hemen zaten. Bastığınız zaman direkt sizi yönlendiriyor şeye. 9 ile 18 arası açıkmış. Bunu internetten Osman abi attı bana. <laughs> Sağ olsun. Buna bir bak falan dedi. Burada da arkadaşlar görebiliyorsunuz bisikletleri. Farklı farklı bisikletler var. Mesela burada gördüğünüz Dutch Bike diyor. Pedaldan frenliymiş. Şuradan %10 indirimli online eğer şey yaparsanız o şekilde alabiliyorsunuz. Burada el freni varmış. İşte ayak frenli değil. O yüzden fiyatı biraz daha değişiyor. Bakın çocuklarınızla falan binecekseniz ya da iki kişi binecekseniz bir sevgilinizle eşinizle geliyorsanız o var. Böyle çocuğunuzu arkaya alabiliyorsunuz. Çocuk oturtma yerli olanları var. Bu siteden böyle bakabilirsiniz. Mükemmel bisikletler var. 3 kişilik falan da vardı galiba. Böyle önü kapalı var, bir şeyler var. Değişik değişik. Çok güzel. Ben şimdi buradan internetten Anadolu çocuğu olarak ayaktan frenli şu en ucuz olanını kiralayacağım. Bakayım bir ekstra bir şey istemiyorlarsa tabii ona detaylı bakmadım. Meşhur Dutch patatesi. Hani bunun şeyini falan soymuyor ya bu kabuğunu mabuğunu. Yıkıyorlardır herhalde. Yıkanmış gibi mi sizce?
Acayip. Şu makineyle şimdi ayıracak işte. Arka tarafta da şey yapıyor. Yürü be. Aslan kaplan. Çat çut bak. Neyse. Şeymiş. Bunların yağında domuz yağı kullanıyor bunlar. Bilmiyoruz arkadaşlar o kadarını da ne oluyor ne bitiyor. Yani gelip yemek isterseniz benim hiç şu an yani yemiyorum ben, bayağıdır da bıraktım ya şimdi bu spor işlerinden sonra takip edenleriniz varsa o yüzden ta İsviçre'den buraya protein kekimi getirmişim ya. Daha ne olsun yani. O adam nasıl gidiyor lan bisikletle, bizi ezecek. Yolun ortasından yürürse gezer tabii. Neyse şimdi şeyden mail bekliyorum. Bisiklet kiralama şeyinden, dükkanından, mağazasından, sitesinden her neyse. O geldiği zaman gideceğiz. Size mail atacağız, kontrol edin falan demişler. Çünkü birkaç bilgi girdim oraya rezervasyon yapmak için. Belki bisikleti de hazırlayacak olabilirler o arada. Ondan da olabilir. Hava durumuna bakın. Bugün full bulutlu. 14 ile 21 derece. Yarın salı günü açık. Full açık ama burada değiliz. Neyse gideceğimiz yerde buraya çok şey olmadığı için uzak. O yüzden bak, işemek diyor. Public'e illegal diyor. Tabii ki öyle anasını satayım. Ama burada da şey bulamıyorsun ya. Şuranın görüntüsüne bakın ne güzel. Ulan dönüyorum dolaşıyorum var ya, hep geçtiğim yerlere geliyorum bu arada. Neyse bu bisikleti alınca sağa sola biraz uzarız. Gideriz yani. Bir bakarız ne var ne yok. Şöyle size çekeyim şuraları. Right, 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 right. İşemeyin. Yağmur başlıyor. Az önce şurada 2-3 tane Türkiye'den gelen kızlar vardı da. Onlarla öyle bir ayaküstü şey yaptık. Onlar da konuşuyorlardı inşallah yağmur yağmaz falan diye. Ben de yok az önce kontrol ettim. Yağmayacakmış bugün dedim. <laughs> 3 adım attım. Yağmur çiselemeye başladı. Öngörülüyüm yani. Onlar da şimdi diyordur. Lan çok biliyormuşsun ha. Neyse. Hala şey gelmedi bizim bisikletçiden. Ulan bu bisikleti kiralayamayacağız galiba. Direkt olmazsa dükkana gideceğim de mail falan gelmezse. Niye hala göndermediniz, böyle böyle şey yapmıştım, book etmiştim falan diyeceğim. Şu an ne arıyorum ben? Mağaza arıyorum. Yine döndük dolaştık. Şeye geldik, meydana. Outfit harika. Tam buraya uygun. Allah'tan yanımda yağmurluk getirdim de böyle naylon olanlardan. Yağarsa çorapları çıkarırım. Onu giyerim üstüme. Geri kalan zaten ayaklarım ıslansa da bir şey olmaz. Neyse öyle şimdi mağaza geziyorum, bakıyorum fiyatlara falan. Bunu bakalım ne çalacak. Şu tarafa geçeyim de öyle çekeyim.
Şimdi çok güzel bir yerdeyiz. Arkadaşlar bu arada bisiklet işini yarına bıraktım. Maili biraz geç attılar. Zaten adamlar saat 6'da kapatıyorlarmış. Ben 3 saatlik kiralayacaktım. Mail geldiği zaman biraz daha az zaman vardı. Bir de gideceğim, onu alacağım. Tekrar geri getireceğim. Gittiğim yerden dönmek zorunda kalacağım erkenden falan. O yüzden ben de dedim ki neyse yarın yaparım. O arada ben de işte birkaç mağaza falan bir yerleri gezdim. Var ya herkes, buradakilerin hepsi turist de. Arkadaşlar bu Dutchlar kadını da erkeği de bir uzun boylular. Zaten az çok biliyorsunuzdur. Ulan var ya adam yürürken şey oluyor ya. <laughs> Dengesini kaybedecek. O kadar uzun boylu yani. Kendi dengesini kuramıyor adam. Çok acayip. Kadınları da öyle. Lan ben 1.86 falanım düşünün. Yani benim iki katım gibi oluyor yanımdan geçerken. Gençler eğleniyor ileride. Bakalım ne yapıyorlar ama. Yetişebilirsek. Parti bitmeden. Millet de korna çalıyor onlara. Ne oluyor oğlum? Bütün geçen motorcular durdu. Ha, şurada şeydekilerle birbirlerine el sallıyorlar falan, botun içindekilerle. Ortalığın anasını ağlattılar. Ha, bunların mezuniyeti mi var acaba? Ama bitti ki okullar. Kaç ay oldu ya? Bitti parti. Şuradaki kızçeler de. Ne yapıyorlardı bilmiyorum. Ulan hepsi de sapsarı ha. Bunlar böyle şey gibi. Lise öğrencisi gibi. Bir şey kutlaması yapıyorlar galiba. Ha, şuradan da çıkıyor bir şey. Hepsi de kız bu arada. Hiç erkek yok. Neymiş bura? Storia diye bir şey. Neyse çekemiyorum şu an. Onlara çevirip de. Arkadaşlar saat 7'ye falan geliyor galiba şu an. Sabahtan beri bir 10-15 kilometre yürümüşümdür. İlk günü bisiklet için planlamıştım ama o olmadı. Yarın artık zaten hava güneşli. Daha iyi olacak. O yüzden daha güzel olur diye düşünüyorum. Yarın bisikletle bir de turlarız. Gitmediğimiz yerlere falan gideriz. Herhalde bugün hep aynı yerleri gezdim ama bayağı bir keşif yaptım. Girip çıkmadığım yer kalmadı. Size göstermediğim şeyler varsa da yarın gösteririm. Hepinize Amsterdam'ın ilk gününden, Hollanda'nın ilk gününden bolca sevgiler. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.